Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 11-17 Kasım haftası İkizler Burcu çay falınızı yapacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolar beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına da telefon numaramı bırakacağım. Yazılı bir şekilde WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, şimdi şöyle bir bakalım, bakalım, bakalım. İkizler Burcu. İkizler Burcu bugünlerde hayatınla ilgili fazlalıklarımı, kendinle ilgili mi artık bir karar verdim, bir şeyleri toplamışım. Artık toparlayacağım. Ondan sonra bir tarafa toparladım. Bunları işte bana çok fazla geliyor, birilerine verebilirsin gibi veya ne bileyim topladığını artık hayatında belki de fazlalıkları, kendi iç dünyandaki fazlalıkları artık toparladığın bir süreçtesin. Bunları toparlıyorsun ve bunlardan bir kurtulma, ferahlamak istediğin bir süreçte olduğun gözüküyor. Bunu başaracaksın, merak etme. İstediğin şekilde olacak. Bir kalabalık ortam gözüküyor. Düğün olur, nişan olur, kutlama olur. Sevdiklerinizin bir özel bir günü olabilir. Bir kalabalık süreç, bir kalabalık içinde bulunacaksınız. Çok ferah geçecek bu kalabalık. Güzel olacak. Belki iki insanın bir araya birleşmesi olabilir. Ferah bir şekilde güzel bir kart çıkmış. İki kişinin vesile olabilirsiniz. Sevdiğiniz bir insan söz takılır, nişan takılır veya mutlu bir gün olur, düğün olur. Böyle bir kalabalıkta bulunacaksınız gözüküyor. Bu size çok iyi gelecek. Burada böyle işte bir taraftan bir taraftan böyle kuşlarınız her iki taraftan gelip bir yuvada birleşiyorlar. Yani yuvanızla ilgili hane içinde yuva kurmak veya çoluk çocuğa karışmak veya yuvanızın büyüyeceğini, gelişeceğini, hanenizde bir ferahlamanın olacağını, belki haneye bir bebeğin gelmesi veya yeni bir başlangıç yapacaksınız ve bu başlangıç size her iki tarafı açacak, her iki kapıyı birden açacak diyor buradaki durum. Evet, burada bir el ele sıkışmak veya karşılıklı alma verme. Birbirinizle bakın, burada alma verme karşılıklı birbirinize. Bugünlerde eşinle belki birbirinize alma verme, iyi ayar kuracaksınız. Veya karşındaki insanlarla, iş hayatındaki insanlarla alma verme, paylaşmak, birbirinize yardımcı olmak veya o sana sen ona böyle bir paylaşım içinde olacağın gözüküyor. Veya bir şeye destek olacaksın. Yani bir şeye destek olacaksın. Belki de başı sen çekeceksin. İlk senin aklına gelecek. Sen sunu söyleyeceksin. Sonra herkes seni destekleyecek. Senin peşinden gelecek gibi durumu da gösteriyor arkadaşlar. Bakın bir zincirleme gibi bir durum gösteriyor. Ve burada herkes senin peşinden, seni destekleyici bir şekilde geleceği gözüküyor.
Yine burada bir kalp çıkmış, sevgiden yana biraz daha duygularını açıp rahat bir şekilde karşındaki insana söyleyebileceksin. Belki karşındaki insan sana duygularını rahat bir şekilde bugünlerde söyleyecek. Kimine göre belki eski, çok eski bir sevdiğin insanın sana doğru gelmesi olabilir. Duygularını tekrar seni unutamıyorum, senden vazgeçemiyorum, aklımdan çıkmıyorsun diyebilir gibi, dönüş yapabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Birinin koşar adımlarla, çok böyle koşar adımlarla, nasıl koşuyor hem de yavrum benim, çocuk gibi gözüküyor. Böyle koşar adımlarla buraya karışmaya, bu topluluğa karışmak istekli olduğu gözüküyor. Çok isteyerek böyle orada ben de bulunmalıyım, orada ben de olmalıyım diyerek koşar adımlarla gelen birinin olduğunu gözüküyor. Hayatınıza belki bu süreçte girecek. Evet, artık hayatında belki de insanlarla arandaki o sert tavırları bırakacaksın. Daha iyimser tavırlarla yaklaşacaksın. Daha çözümcü yaklaşımlarda bulacaksın. Bir de böyle bakıyorsun uzaklara, böyle elini koymuşsun. Güneşten hani korunuruz ya, güneş gözümüzü alır karşıyı göremeyiz gibi. Elini koymuşsun böyle uzaklara bakıyorsun. Birini bekliyorsun. Birini bekliyorsun. Uzaktan gelecek birini bekliyorsun. Bir beklentin var. Onu bekliyorsun. Ondan sonra ferah gözüküyor. Gelir gelmez bilemem ama bir beklentin var. Yani bir şey bekliyorsun. Bu artık her neyse hayatına göre önü temiz çıkıyor. Yani gelmemesi için veya olmaması için bir neden yok, bir engel gözükmedi söyleyeyim. Evet, baktığımda özellikle evet güzel olumlu konuşmalar duyabilirsin. Olumlu konuşmalar işitebilirsin, kulağına gelebilir. Bu aile içinde böyle kardeşler arasında olabilir, işte efendim akraba arasında olabilir. Çok böyle olumlu konuşmalar duyacaksın bu süreçte. Seninle ilgili çok olumlu gelişmelerin olacağını, kendini iyi hissedeceksin gözüküyor. Kendini daha böyle garantiye almak, işte ailede daha böyle sözü dinlenilir olmak, işte kendini ne bileyim güvende hissetmek gibi konuları getirecek senin hayatına bugünlerde söyleyebilirim. Biraz daha hani yüküm mü çoğaldı bilmiyorum. Burada herkes böyle kışında gelmesiyle montları mı giymişler ya da kendinize böyle <laughs> kıyafet kalın şeyler mi alacaksınız, üşüyor musunuz? Biraz bu tür veya kendinizi üşütmemeye dikkat edin. Havaların biraz değişmesiyle bunlara da biraz dikkat edin. Bir kişi de burada dalın başına çıkmış bir maymun gibi bir çevrenizde biraz Maymun iştahlı bir insandan bahsediyor. Hareketleri ya da çok komik olabilir. Size çok komik de gelebilir. O daldan o dala atlaması gibi komik bazı yaptıkları hareketleri size ya çok komik gelecek ya da çok böyle maymun iştahlı bir kişinin varlığı gözüküyor. Bu da her an aileye çok yakın. Ya aileden bir insanın böyle olduğunu fark edeceksiniz ya da aileye yakın bir süreçte böyle bir karakter girecek gözüküyor söyleyebilirim. Evet, aman dikkat. <laughs> Aman dikkat. Evet, bakalım. Allah'ın izniyle sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Toplu bir para var arkadaşlar söyleyebilirim. Artık parasal konuda sıkıntılarınız gidecek. Para biriktirme olabilir. Bir yerden gelecek toplu bir para olabilir. Belki bir projeyi böyle yaptınız veya bir prim alacaksınız. Artık paranız var ve para biriktiriyorsunuz. Hani param yok diyemezsiniz. Çok güzel bir para miktarı çıktı size. Hayırlısıyla söyleyeyim. Evet, bir kadınla ilgili önünde bir engeli var ama o engeli nasıl aşacağını düşünen bir insan var. İşte karşıdaki insan da onu izliyor böyle. Hani işte ne yaparsa yapsın ben hiç keyfimi bozmayacağım. Kendi konforumu bozmayacağım. Bakalım bunu nasıl aşabilecek? Bu engeli nasıl aşabilecek diyen bir insan var ama aklında da bir sürü düşüncesi var. Aslında bunu yaparken bir yandan ona iyilik yapıyor, bir yandan da yine de aklında biraz fitne fesatlığı da geçiriyor gibi görünüyor arkadaşlar. Böyle bir durum var söyleyebilirim. Peş peşe gelecek kısmetleriniz var. Peş peşe gelecek haberleriniz, peş peşe gelecek kısmetleriniz var. Hayırlı ve temiz olacağını da söyleyeyim burada. Evet, hadi bakalım. Haydi bakalım bakalım. Aa, çok güzel bir kapı açılacak demek ki size. Siz yeter ki hevesle adım atın. Hevesle yapmak isteyin. Harika, güzel. Bir bakalım bakalım. Bolluk berekete bakın arkadaşlar. Nar geldi nar. Yani o derece yani maşallah maşallah maşallah. Bolluk bereket, hareketli ve verimli bir döneme giriyorsun. Eline attığın her şey kazanca dönüyor gibi. Artık ne dedim? Çarşıya gittim bir tane, eve geldim bin tane. Aynen bu durum. Ne yaptınız? Tabii ki nar bir sürü bakın. Allah'ın verdiği bir narın içinden bir sürü tanecikler çıkıyor. Ve bolluğunuz, bereketiniz, çok nasibiniz artacağını gösteriyor arkadaşlar. Evet, bir bakalım. Eril enerjiniz, pardon, dişil enerjiniz çok yüksek. Bu süreçte dişil enerji nedir? Yaratıcıdır. Dişil enerji verimdir. Dişil enerji topraktır. Dişil enerji nedir burada? Tabii ki arzularınız, hedeflerinize ulaşmaktır. Ondan sonra dişil enerji doğurgandır, yaratıcı bir gücü vardır arkadaşlar. Bir bebeği dünyaya getirme yeteneğine sahiptir.
Evet, siz de burada dişil enerjinizin çok yüksek olması, doğurganlık, talep ettiğiniz ve karşınızdaki eyleme geçirmektir. Belki de karşınızdaki kişiyi eyleme geçireceksiniz. Ben burada neden bahsetmiştim? Dedim ki bir kişinin sizi unutamadığını, seni unutamıyorum, aklımdan çıkmıyorsun veya sensiz yapamıyorum deyip gelecek bir insandan bahsetti. Sizin cazibenizi, sizin ona verdiğiniz o avranız, enerjiniz hayır diyemeyecek, size doğru çekilecek birilerinin olacağını gösteriyor ve nasibinizin çok bolluk, bereket içinde olacağını gösteriyor. Hem maddi hem kısmetinizin artacağını, ama dikkat edin. Tabii bu kişinin gerçek yüzü mü, gerçekten yoksa sahte bir maske mi takıyor, buna da dikkat etmekte fayda var. Biraz dikkat edin diyor. İkiyüzlülük, sahte gülüşler, yüzüne gülüp arkandan farklı düşünen birileri de var diyor buradaki durum. O yüzden biraz dikkat et yani bu kişi gerçekten niyeti ciddi mi değil mi buna bak diyor sizin için. Evet, sen de diyor burada çok sabrettin diyor. Sabır çıktı burada arkadaşlar. Aceleden kaçınmak, sabır ile sınanmak, sabretmeyi deneyimlemek ve öğrenmek. Sen de bu süreçte işte neye sabır ettinse, neyi çok fazlasıyla istedinse ve bu konuda gerçekten sabrınla sınandınsa belki de parasal konuda çok güzel bir bolluğa, berekete gideceksin. Bu durum seni çok moralini iyi hissettirecek, bedenini iyi hissettirecek, enerjin çok yükselecek. Karşı çevrendeki insanlar çok fazla olacak. Bu avrana, enerjine çekilecek insanlar olacak. Dikkat et dedi. Neye dikkat et? İnsanların gerçekten senin kandırıyor mu, samimi mi? Bir kart daha ona çekmek istedim. Şemsiye çıktı. Burada karmaşadan kaçıp mücadele, direnmek. Yani evet, hayatında belki sen de bir karmaşadan kaçtın. Bir şeylere çok fazla direnç gösteriyorsun, mücadele ediyorsun. Belki bu kişiye karşı bir mücadele edeceksin, direneceksin ama herhalde karşı koyamayacaksın gibi de geliyor yani, ya da o kişi senin karşı koyamayacak, gerçek yüzünü gösterecek. Bakın bu kartı göstermiştim size. Bir kapı bakın. Ve siz gerçekten burada bir seçim yapmak zorunda kalmak, eşikten geçtiğin anda hayatın değişecek. Size belki de bu durum bir seçim yaptırmak zorunda bırakacak ve siz o seçimi yaptığınız anda, eşikten geçtiğiniz anda hayatınızda büyük bir mücadele ettiğiniz konuların güzel bir dönüşü olacak size arkadaşlar. Belki de Bir mucizeden karşı karşıya kalabilirsiniz bu süreçte. Ve sabrın sonu selamete. Bakın güvercin, barış, iyi niyet, yaklaşımlar, hayırlı haberlerle son bulacak. Yani buradaki durum 2-2-4 diyelim. Arkadaşlar kısacası hayatınızda küsseniz barışma gözüküyor. Ve burada enerjiniz çok yüksek olacak. Nasibiniz, kısmetiniz bollaşacak. Ve bu durumda fazlasıyla dikkat çekeceksiniz. Fazlasıyla size karşı koyamayacak veya siz fazlasıyla birilerine karşı hayır diyemeyebilirsiniz. Ama yine de dikkat etmenizde fayda var. Evet ve bu durumda size çok çok güzel seçimler yaptırabilir diye düşünüyorum. Kapıyla çok güzel bir seçim yapmak veya çok güzel bir şekilde bir ev alabilirsiniz. Ne bileyim bir eviniz varsa daha güzel dekorasyon yapabilirsiniz, eşya alabilirsiniz. Kendinizi çok çok iyi hissettirecek durumların getirecek. Yani sabrettiğiniz sabrın sonu ne yapıyor? Güvercinle selamete erişiyorsunuz. Ve bu durum gerçekten belki de bir barışmayı, bir güzel haberleri de peşinde getireceğini gösteriyor. Yani burada avranızın yüksek olması, enerjinizin yüksek olması zaten size çekilemeyecek insan olamaz diye düşünüyorum. Buradaki durum, evet, size karşı koyamayacaklar. Siz böyle cazibenizi konuşturacaksınız. O İkizler Burcu'nun aşırı bir iletişimi, aşırı bir sohbeti de vardır arkadaşlar. İletişiminizi de kurduğunuz zaman mümkün değil hayır diyecek insan <laughs> herhalde size yoktur diye düşünüyorum bu süreçte. Enerjiniz çok yüksek. Hadi bakalım hayırlısı. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.